Koşu bandı. Milyonların sağlıklı bir vücuda doğru koşmasını sağlıyor. Hareket eden bir bant nasıl oluyor da koşucuların kilometreler kat edebileceği şekilde bir yol gibi davranıyor? Ağır bir çelik çerçevenin içinde 500'ün üzerinde parça birlikte çalışıyor. Güçlü bir dokunmatik ekranlı bilgisayarlı kontrol ünitesi hızı ayarlıyor. Elektrikli motoru saniyede 75 kez dönerek 90 bin kilometrelik bir güç üretiyor. İki katlı, kaymayan lastik ve dokuma kumaştan yapılan bant pürüzsüz bir koşu için sürtünmeyi kesiyor. Kilometre üstüne kilometreler boyunca hızınıza yetişen motorlu bir koşu yolu. Bir koşu bandı gece gündüz hiç durmadan 14.000 saat çalışabilir. 80 kiloluk bir koşucu üstünde zıplarken nasıl çalışmaya devam edebiliyor? Koşu bandının sağlamlığının sırrı, işçilerin bu Washington State fabrikasında sert çerçevesini inşa etme şeklinde yatıyor.
Bu makine neredeyse günde 24 saat çalışıyor olacak. Hiç durmayacak.
Alex, çerçeveyi kaynaklayan robotu yönetiyor. 34 parça çeliği makineye yerleştiriyor, sonra robotu çalıştırmaya başlıyor. Robot 140 kaynağı 5 dakikada tamamlıyor. Ama sadece Alex'in elinin yetişebileceği kaynak yerleri de var.
Gözlere dikkat. Bu kaynaklar kırılmayacaktır. Öyle bir şey olmayacak.
Koşu bandının çerçevesi güçlü. Ama koşma yerinin rahat bir egzersiz sağlayabilmesi için ultra sabit olması gerekiyor. Bant, iki iyi dengelenmiş 12 kilogramlık çelik silindirlerde ilerliyor. Bunlar da kaya gibi sabit olmaları için 4 mil yatağının üstünde ilerliyorlar. Tabana yapıştırılan 6 lastik tampon, her ayak hareketinde oluşan şoku önlemek için tasarlanmış. Koşu yerinin içinde bal mumuyla kaplı 2,5 santimetre kalınlığında bir tahta bulunuyor. Bir uçtaki bir menteşeye bağlı ve ayaklarınız için sert bir yüzey sağlıyor. Bu eklemlerinizi daha az baskıya maruz bırakıyor. Maraton için çalışıyor olsanız bile.
Tahtanın etrafında dönen bant o kadar pürüzsüz olmalı ki koşucunun adımlarını etkilemesin. Bandın pürüzsüz hareketinin sırrı işçilerin hareket eden parçaları dengeleme şeklinde yatıyor.
If the roller was imbalanced and it got put on a treadmill, what would happen is the treadmill would literally vibrate to the point where the treadmill could actually move.
Silindirler dengesizse ve bir koşu bandına yerleştirilirse koşu bandı gerçekten yerinden oynayacak kadar titremeye başlar.
Koşu bandının silindirlerinin titreşmeden dönmelerini sağlamak Mark'ın işi.
Her şeyin cam gibi pürüzsüz olmasını istiyoruz.
What we want is everything to be smooth like glass. No vibration, run smooth, and glide right along.
Titreşim olmadan pürüzsüz bir şekilde dönüp durmasını.
Silindirlere mükemmel şeklini verebilmek için bilgisayarla kontrol edilen bir torna kullanıyor. Mark sonra makinenin yaptığı işi kontrol ediyor.
We're going to go ahead and spin her up.
Şimdi bunu döndürmeye başlayacağız.
Ağırlığın eşit bir şekilde dağıldığından emin olmak için silindirleri döndürüyor.
Right now, the computer is just measuring the movement from the roller tube.
Bilgisayar şimdi silindir tüpünden gelen hareketleri ölçüyor.
When the computer tells us what angle and how much weight to correct for, we rotate to that angle and then we go ahead and to eliminate that imbalance.
Bilgisayar ne kadar açı ve ne kadar ağırlığı düzeltmemiz gerektiğini söyleyince açıyı değiştiriyor ve dengesizlikten kurtulmak için ağırlık eklemleri yapıyoruz.
Mark metal ağırlıklardan şeritler kesiyor ve bunları silindirin iç yüzeyine yapıştırıyor.
And what we can do is literally just press these on.
Yapabileceğimiz bunları üstüne bastırmak. Yani parçamızın ayarını yaptıktan sonra tekrar gidip test ediyoruz.
So once we've made the correction to our part, we go ahead and spin it up again.
Ve sonra iyi bir parça elde ediyoruz.
And we have a good
Bu silindir mükemmel bir şekilde dengelendi. Artık doğru hızda dönmeye başlayabilir. Koşucunun ayakları banda her vurduğunda silindirlerin daha sert dönmeleri gerekiyor ki koşucunun ağırlığını kaldırabilsin. Silindirler ve bant koşucunun hızına yetişemezlerse onu yüzüstü düşürebilirler. Bilgisayarlı konsol istenilen hızı ayarlıyor. Topuk koşu yerine her çarptığında bant biraz yavaşlıyor. Tahrik sistemi bu ekstra etkiyi dengeliyor. Bir mikrosaniyede elektronik kontrolör hız değişimini tespit ediyor. Motora daha hızlı dönmesi için güç veriyor. Bu da seçilen hızın banda ulaştırılarak koşucunun adımlarıyla eşleşen pürüzsüz bir koşu yüzeyi yaratıyor. Koşu bandının elektroniği sarsıntısız bir egzersiz için üretildi. Ama bant gevşerse makine durma noktasına gelebilir. Güvenli bir koşunun sırrı, işçilerin bandı silindirlere giydirme şeklinde yatıyor.
Düz olduğundan emin olmak istiyoruz. Sağa sola gitmemeli.
Abdullah, montaj hattının son adımını yönetiyor.
Bandı iyice germelisiniz. Gevşek bırakırsanız koşu bandı çalışmayacaktır.
Abdullah silindirlerin arasındaki uzaklığı artırarak bandın üzerindeki gerilimi eşitliyor. Dengesiz bir gerilim olursa bant bir tarafa doğru kaymaya başlayacaktır.
Bant sıkılaştı. Evet. Ve iki tarafta aynı hizada.
Kargoya verilmeden işçiler son bir kontrol için koşu yerini bir test kabinine yerleştiriyor.
This is where we test the unit before it goes to the customer.
Burası ürün müşteriye gitmeden önce test ettiğimiz yer.
We do like 26 units every 2 hours.
Her 2 saatte bir 26 ünite test ediyoruz.
Maria'nın işi koşu yerinin bir spor salonunda geçecek ömrüne hazır olduğuna emin olmak.
That's a very good way to lose some weight.
Biraz kilo vermek için iyi bir yol.
Ama yalnız forma girmekle kalmıyor.
Biraz kalori yakıyorum.
I burn in some calories <laughs> like that.
Abdullah'ın yaptığı işi koşu bandının maksimum hızına kadar test ediyor.
O kadar hızlı koşamam.
I cannot run that fast. I know maybe some people does, but like myself, I can't.
Bazısı koşuyor olabilir ama ben yapamam.
It's looking good so far.
Şimdilik iyi görünüyor.
It's not moving to the side, so it's good.
Yana doğru hareket etmiyorsa iyidir.
Koşu bandı spor salonunda birleştirilmek üzere hazır. Yolu bitmeyen koşu bandı, hassas mühendislik eseri bir kalori yakma makinesi. Her gün dünyanın dört bir yanındaki spor salonlarında insanları zinde tutuyor.